Meğer boşuna söylenmemiş. Aşk şüpheye gebedir diye. Ama çok şükür ki yanıltmadı beni. Sevgin beni nasıl mutlu ettiğini bir bilsen. Sevgin şu yüreğimden nasıl taşıyor bir bilsen.
Görüyorum Halil. Gözlerinde görüyorum aşkın her zerresini.
Şu güzel gözlerin, kaçırdığım bakışların sevgini fısıldıyor kulağıma. Ama keşke dilinden de dökülse.
Keşke. Ama olmuyor işte. Sözcükler dolanıp duruyor içimde. Yolunu kaybetmişçesine.
Peki, ikimiz de susarız öyleyse. Gel benimle.
Ah Feriha. Onca şey söyledin adama. Ama o Özlem'i arkadaşı için düşünüyormuş meğer. Ama o da hak etti yani. Ne demek beni kıskanıyorsun? Ben niye seni kıskanayım ki? İnsan sevdiğini kıskanır. Ben onu sevmiyorum ki.
Vah vah. Feriha kaptırmış kendini fırfır olana. Ben en iyisi şu Özlem'i Hakan üzerine iyice bir salayım. Ancak kurtarırım Feriha'yı o hayırsızın elinden.
Aşıkların sözcüklere ihtiyacı yokmuş. Ben bunu seninle anladım Zeynep. İlk karşılaştığımız anı hatırlıyor musun?
Bir nefeslik ömürde kalbimi kırdın, değdi mi söyle?
Sen traktörün tepesindeydin.
Sen
Üstünde bir kırmızı fular vardı. Yüreğimi kanatır gibi dalgalanıyordu.
bir ay üzerinde yok sayamam.
Sadece gözlerini görüyordum.
Bir kalp var, bir sana
Bir deniz gibi içine çeken gözlerin.
hayran, saklayamam.
Bakışlarında kaybolmuştum Zeynep.
Yakıyor tüm şehri, durduramam.
Sen konuşuyordun ama ben duymuyordum.
Kalmasın tek bir kül başka
O an adını koyamasam da
yoksa
ilk gördüğüm anda vuruldum ben sana Zeynep.
kavuşmuş mu ki hiç geceyle gün? Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç.
Peki sen?
Bilmiyorum. Çünkü hep inkar ettim. Ta ki o kazaya kadar. Sen ölümle savaşırken senin olmadığın bir dünyada yaşayamayacağımı anlayınca yüzleştim sevginle.
Ben hiç böyle olabileceğini düşünmemiştim. Her şeye cevabı olan sen bu kadar sessizleşebildin.
Hislerimi bin bir şekilde söylemek için yanıp tutuşuyorum sana. Avaz avaz haykırmak istiyorum ama yapamıyorum işte.
Kömürde kalbimi kırdın, değdi mi söyle? Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana
Keşke hep böyle kalsak.
bir sana hayran.
Zaman dursa.
Sayamam, bir ateş ki bu yakıyor tüm şehri, durduramam. Ya
Keşke hiç bitmese bu an.
tek bir kül başka tende hiç açma gonca gül yoksa
Belki zamanı durduramam.
kavuşmuş mu ki hiç geceyle gün?
Bu anı ömrümün sonuna kadar saklayabilirim Zeynep.
Bir kül başka tende hiç açma gonca gül yoksa
İzin verme.
Biz yaşanmadık, kavuşmuş mu ki hiç geceyle gün?
Nereye?
Babaannemin yanına.
Hemen gidiyor musun böyle? Şu gözlerin. Artık beni sevdiğini bildiğim kadının gözleri. Gülüşün, mahcubiyetin. O kadar naif, o kadar nadidesin ki. Sen bu dünyadaki en büyük hazinesin Zeynep. Sen benim hazinemsin.
Zeynep? Neredeydin bu saate kadar? Halil Bey'le miydiniz?
Ay.
Ay Zeynep ne bu halin anlatsana.
Tamam. Halil. Bütün gün benden bir cevap duymak için bekledi.
Ya.
Kırmadan, incitmeden, ağzımdan bir söz duymak için çabaladı.
Söyledin mi peki sen de onu sevdiğini? İnşallah söylemişsindir Zeynep.
Yok. Yani çok istedim abla ama söyleyemedim. Tutuldum kaldım.
Ah Zeynep ya. Üf.
Ama o ben konuşmasam da bakışımdan, duruşumdan anladı onu sevdiğimi. Göl kenarında oturduk. Gün batımını seyrettik beraber. Çok güzeldi, çok. Beni ilk gördüğü andan beri sevdiğini söyledi.
Gerçekten mi? Ay ablacığım biliyordum. Söyledim sana. Ay çok sevindim Zeynep.
Bir görsen o kadar anlayışlıydı ki. Hislerimi anlatmam için en ufak bir baskı bile yapmadı bana.
Ama ben sen yine de söyle Zeynep. İnsan gerçeği bilse bile duymak istiyor.
Haklısın. Bir kendime geleyim, yarın söyleyeceğim. Her şeyi itiraf edeceğim ona. Ama becerebilecek miyim onu bilmiyorum işte.
Ablacığım bir şey yapmana gerek yok. Kalbinin sesini dinle yeter. O sana doğru yolu gösterecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.